Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bilirsiniz ama ona uymazsınız. Peygamberi tanımayan var mı? Tanımayan yok. Elhamdülillah tanıyoruz. Ama ismini bildiğimiz kadar da hayatına vakıf mıyız? O bizlere neler buyurdu sünnet adına? Hani sünnet demişken sadece hayır meclislere de girerken sağ ayakla girmek, abdest alırken, namaz kılarken sünnetlere riayet etmek veya sakal bırakmak, değil mi? Veya suyu 3 yudumda içmek. Tamam, elhamdülillah bunlar da sünnet ama hoşgörüsü nerede? Tevazusu, insanlarla karşı olan ilişkisi, o tebessüm, değil mi? O başına gelen o nice musibetler, sıkıntılar vardı da o tebessümünden ödün vermemişti. Birçok kişinin İslam'a girmesine, değil mi? Gönlünün İslam'a yumuşamasına vesile olmuştu. Dolayısıyla ne yapacağız? Bir sebebi de o zaman diyor bu. Hazreti Peygamber'i biliyorsunuz ama onun sünnetine tabi olmuyorsunuz. Hani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dün teravih namazında da zikretmiştik. Bugün cuma sohbetinde de birkaç değinmiştik. Onun sünnetinin önemiyle alakalı. Onun bir havzı Kevser'i vardı. Orada ne yapacaktı? Onun ümmeti, değil mi? Kıyamet gününde gelip içecekti. Fakat melekler bir kısım insanı uzaklaştıracaktı oradan. Ve diyecekti ki bunları niye uzaklaştırıyorsunuz? Onlar da benim ümmetim dediğinde Hazreti Peygamber, ya Resulallah, onlar senden sonra senin sünnetini bıraktılar, Kur'an-ı Hakîm'i bıraktılar, türlü türlü yanlış yollara saptılar diyeceklerdi. O zaman Hazreti Peygamber ne diyecekti? Benden uzak olsun diyecekti. Peki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den uzak olanın duası kabul olur mu? Nasıl olsun? Birini daha söylemiş oluyor.